Hepiniz
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 4.
Red Ball 4.
bölüm. Ömer var bu arada yanımda.
Dünyadan çıktılar şimdi. Ay'a gittiler.
Ayı kare. Kare yaptılar ayı.
Siz ne istiyorsunuz dünyadan, aydan ya?
Red Ball 4. Oo, kızdı. Bu arada topumuzu değiştirdik. Çok iyi.
Kare vardı, kare vardı.
Kareye zıpla. Hemen. Direkt aldık kareye.
Kasasına donk etti. Hiç durmadan devam ediyorum.
Hemen geçeriz, geçeriz. Birinci bölümü Ömer geçti.
Geçti.
Şimdi 47.
Biraz, biraz, dur, dur, dur.
seviye. Dur dur dur, düşüyordum. Şimdi al yıldızları almak zaten. Amacımız yıldızları almak.
Boşluğa düştüm.
Şimdi kareye headshot, kareye headshot. Hayır, headshot yapamadı.
Gel.
Şimdi headshot. Ben yıldızları al, yıldızları. Ama sen de anlat Ömer.
Ben şimdi bunun üstüne atladım.
Şimdi Ömer direkt geçiyor.
Böyle geçtim ben.
Ömer direkt geçiyor.
Şimdi yıldıza daldım.
Direkt geçti.
Geçtim direkt. Şunu müsaade et.
Şimdi Ömer ona headshot.
Müsaade et ya.
Ona headshot.
Müsaade, müsaade.
Önce keklikleri alak biraz.
Kek. Yedim seni kek.
Çilekli kek. Hemen.
Yedim seni kek gibi, içtim seni meyve suyu gibi. Şimdi ben nereye gittim?
Checkpoint, checkpoint. Hayır, hayır. Uy, uy. <laughs> Ne yaptın?
Çok heyecanlandım.
Direkt atladı Ömer. Ne yaptı lan demin?
Uy. Oyunun bug'ını buldum. Başlar başlamaz.
Direkt atladı.
Oyunun bug'ı.
Hiç hareket ettirme ve kolayca.
Oyunun bug'ını buldum. Daha başlar başlamaz oyunun bug'ını buldum. Gel.
O kare bu arada gel.
Ya korkak gel ya. Korkak. Korkaksın işte.
Korkak.
Korkak.
Hayır, şimdi zıpla. Tamamdır.
Hadi değecek, değecek, değecek.
Hayır.
Hadi değecek. Hayır. Hadi değsene. Hadi değ.
Tamamdır.
Geri gel değ. Geri gel.
Gel.
<laughs>
Şimdi al yıldızı. Al. Yukarıda da var. Al. Tamamdır. Buradaki yıldızları temizledik.
Temizledik.
Atla.
Süpürgeyle.
Atla. Ne yaptın?
Dur dur dur.
O ama yıldız var. Burada yıldız var.
Direkt atlıyorum arkadaşlar ben. Hiç durmadan dur. Dur düşeceğim.
Dur dur. Sabitli dur. Tamamdır. Gel gel gel. Yıldızlar. Alak bakayım sizi. Dur.
Tamam, şimdi onun kafasına hep çat. Alta hep tamam. Kolayca alıyor. Ömer zıplayarak geçiyor. Şimdi 50.
Hayır.
seviye. 50. seviye. Aa, geçiyor mu? Ver ben geçeyim.
Hayır, sen geç.
Şimdi arkadaşlar ben deniyorum. Dur lan ağla. <laughs> Tamam geçtik. Burada yıldız kalsa olur değil mi Ömer?
Evet.
Çünkü bura bayağı zor. Orada şey var.
Kafana atlayayım.
Şey. Hayır atlama. Tam atlama. Hop zaten gitti.
Zaten gitti, kafasına atladık.
<laughs>
Kafasına atlayamadık.
Şimdi kare kare. Bunun kafasına headshot. Bunlar normal kare.
O tam da kafasına headshot dedi abim. Kafasına da vurdum.
Hayır hayır. Ne oldu?
Dur. Burada süreler vardı değil mi?
Orada süre vardı süre.
Şunu alayım. Şu yıldızları.
Tamam. Acaba bu nereye kadar gidiyor bu Ömer? 1, 2, 3. Ömer yardır. Yardır yardır. Ömer hadi. Ömer hadi. Ömer hadi. Aldık tamam. Yıldızları al yıldızları. O.
Bir bakayım kapanmış mı?
Tamam. Alalım.
Geldik.
Portaldan geçtik. Portal. 52. seviye.
Nereden gideceğiz?
O şey var. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Gel bakayım.
Hadi gidelim. Öbür bölüme.
Hayır Ömer tamam.
Hadi öbür bölüme.
Demiyor.
Niye?
Portal içine çeksin değil mi? Orada çekiyordu.
Evet. Şunu da alır.
Hemen checkpoint al.
İnşallah üstüne tam denk gelmez.
Aa, üstüne gelmedi ama yanına geldi. Şimdi gel bakalım.
Hadi.
Lazerli kare. Bütün kareler var ya. Boynuzlu var. Normal var. Lazerli var. Ama bilmiyorum.
Başka ne var?
Ninja var.
Bombalı var.
Aa, bombalı şeyde.
Zıplayamadık. Bombalı var. Nereden değil?
Şimdi geç buradan.
Burada kale hala. Dur ya.
Ver hemen bir kere ben deneyeyim. Tamam. Sen attın ama.
Dur dur dur.
Tamam. Ömer bu tarafa diğer. Evet tamam bunu alacağım. Unuttum. Hızlı hızlı.
Çak gidelim.
Bu uçma.
Uçtuk.
Uçma da az kaldı.
Uçtuk.
53. seviye. Ömer. Şimdi atla şimdi hayır kaçır. Ha, tamam tamam tamam.
Dur dur. Nerede?
Kaçırmadı. Tamam tamam tamam. Geç sen geç. Geç.
Dur.
Tamam. Oh. Geçtik tamam. Lan. Havada gördü seni. Bu havada görüyor. Bu birazcık iyi görüyormuş.
Hazır gözü varsa. Dur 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 dur.
Atla. Bu görmüyor ama.
Yerdeyken görmez.
Ay, yukarıdayken de görmez. Neyse şimdi devam. Ömer burayı yavaş yap. Ömer yavaş. Ömer buraları biliyor. Yapar. Ömer bizim avcımız. Ay avcısı. Ay savaşı. Ömer yavaş. Yavaş. Biri atladı. Ömer direkt hızlı atlıyor. Ömer fakeler atıyor. Yani fake. Ha, bunu alırsın. Şimdi otobüs geliyor.
Hadi be. Hadi.
Hayır. Hayır hayır. Al al al. Oy, tam açıldı be. Tamam al o şeyi.
Bekle orada, bekle bekle ama bekle ama bekle bekle ya.
Atla atla. Hayır gitmedi. Gitmedi.
Biz neredeyiz?
Tamam tamam geç. Geç.
Hadi.
Hayır hayır. Hayır. Tam açıldığında tamam. Şimdi atla.
O yıldızı alamadım.
Boş ver boş ver. O yıldız ama.
Zaten düştüm.
O yıldız kalsın, çok uğraştırdı bizi. Tamam. Ve portaldan geçeriz böyle.
Uçtum.
55.
Fiu. Fiu. Geçtik.
Geç. Şimdi atla. Buradan döneceksin. Oradan geldiğinde ama.
Huu. Huu.
Hemen şimdi hemen biraz daha zıpla. Trambolinden trambolin.
Ne?
Trambolin. Trambolin challenge. Hemen tamam. Geçtik. Şimdi dönen şey. Dönen dön dön dön. Ömer bak dön ya. Aa yıldızlar. Lol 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 lol. Tamam neyse ben alayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Ömer oynuyor. Gel gel gel. Lan mesaj geldi lan. Hemen oraya gel. Yapma yine aynı şeyi. Şimdi gider bence. Hayır. Hayır gidiyordu. Patinaj çekti.
Patinaj çektim.
Patinaj. Hemen oraya oraya oraya. Aşağıda gidelim he. Şimdi.
Dur dur.
Oraya zıplama. Tamam şimdi portal götür bizi.
Portal. Hayır gittik. Nereye geldik? İyi bekle seviniyor.
Hemen.
Tamam, geçeriz.
Nerede?
Tamam. Orada atlayacağız buraya buraya. Tamam.
Dur dur gittik.
Ay gitti, boşluğa gidiyordu.
Dur gittik.
Lan lan lan. Boşluğa gidiyordu Ömer.
Gittik.
Şimdi gene buraya alta gideceğim.
Boşluğa gittik.
Hemen. Ömer lan alta.
Uyuu.
Boşluğa gitti. Uzay boşluğuna.
Uzay boşluğu.
Galaksiye gittiler herhalde.
Lan dur.
Allah kare. Kare. Evet. Bir tane daha var. Buraya bizde geliyor. Hemen. Zıpla. Niye bizi okla aşağı getirmiyor? Al. Bütün yıldızları takır takır alıyor. Ömer. Hemen. Hemen. Bak bunları değme. Bunları değmemen lazım. Tam. Tam geçti. Bayağı iyi gidiyor Ömer. Ömer oradan sarlayacağım. Ve zıpla ne uzun yapmışlar. Hemen. Ömer bak yapma. Şimdi giderdin.
Duvardan sektim.
Giderdin.
Duvardan sektim.
Aa son levele. Boss geliyor.
Dur dur.
Ama öldü Ömer. İlk başta dururken direkt öldü. Ömer yavaş yavaş. Kaçacık gider. Hemen.
Uzay boşluğuna gideceğim.
Oğlum gözükmüyor. Hemen hemen hemen.
Nereye? Dur dur dur.
Hayır hayır aşağı.
Dur.
Aşağı checkpoint. Lan checkpoint. Checkpoint al. Ömer Allah'ını seviyorsan check. Ömer kaldı ne?
Yok.
He tamam. Oradan aşağı. Hayır Ömer aşağı gidemiyor. Hayır Ömer bit. O çek zıpla zıpla zıpla. Oradan checkpoint al. Tamam Ömer ne yapıyor?
Dur.
Tamam şimdi.
Çok garip bir şey yaptım arkadaşlar.
Ama ölmedi.
Ölmedim. Evet. Oyunun bug'ını bulduk.
Hemen. Bu lazerler. Şimdi bir daha gidiyorsun.
Ne oldu şimdi?
Hiçbir şey. Aynen sadece oradaki şey gitti. Hemen yavaş yavaş.
Çarpacaktım.
Boss. Boss. Boss geliyor boss. Hemen. Hemen.
Ha, boss geldi.
İkisi. Ömer bak yavaş yavaş.
Dur dur.
Yavaş da yap. Tamam. Sakin ol. Bu boss çünkü zıplıyor Ömer.
Dur dur dur.
Ömer şimdi zıpla.
Boss zıplıyor.
Bu uçuyor, bir şey yapıyor.
Evet.
Aa.
Tamam şimdi lazer geliyor. Ne?
Drama gezdirmeyecek değil mi?
Bilmiyorum.
Heh, tamam.
Tamam.
Bu ne ya? Ama ben...
Lan dur dur. <laughs> Ne yapıyorsun? Uçuyor direkt.
Ne yapıyorsun?
Tamam. Hayır. Hayır sağ sol yapacağız.
Buraya geçelim, buraya geçelim.
Sağ sol. Hayır ya.
Buraya geçelim, çok zor.
Ben yaparım arkadaşlar. Bu yapamıyor. Şimdi arkadaşlar şu anda bu delirmeye geçti. Ama bayağı zor. Uy, uy, yorul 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 ya. Çok zor. Bak yorul yorul. Allah'ını seviyorsan yorul. Şimdi bu bayağı zor. Öyle bir zor ki.
Sınırsız can almak gerek.
Aa kalk. Hemen.
Buna sınırsız
Sağ sol. Olay taktik. Taktik. Sağ sol sağ sol. Aa tamam. Yorul ama. Tamam 3 canım var bayağı iyi. Tamam 2 canım var.
üç canını da götürecek o.
Hayır götüremez. Ama yorul. Ve bitti.
Bitti. Bir canla kala.
Evet.
Bütün karalar puf.
Bütün kareler aydan gidiyor.
Artık kara yok.
Bitiyor. Artık dünya.
Şimdi fabrikaya geçecekler şimdi.
Sonraki level. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimler açmayı, yorum yapmayı, Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın.
Artık buraya.
Hoşçakalın.